Efendim, evvela hepinizden çok özür diliyorum. Samsun'dan geliyorum. Orada başka bir programa katılmak zorundaydım. Uçaktan iner inmez geldim ve ne mutlu ki panelist dostlarımın sonuncusu olsa bile hiç olmazsa konuşmaların bir kısmını dinleyebildim. Evet, başta sevgili rektörümüz, mensup olmaktan gurur duydum. Bu İstanbul Teknik Üniversitesi rektörü sevgili hocamı selamlamak istiyorum. Sonra sevgili misafirlerimizi, konuşmacılarımızı başta Muazzez İlmiye Çığ hanımefendi, annemizi, peşinden Orhan Karaveli beyefendiyi, Kemal Bulut'u, abim, dostum, çok eski dostumdur kendisi. Onunla bugün burada beraber bulunmak da benim için ayrıca bir büyük mutluluk. Lütfedip geldiği için, panelimize katıldığı için de kendisine çok teşekkür ediyorum. Yine moderatör hanımefendi Bircan Güzeler Fındıkoğlu hanımefendiye çok teşekkür ederim. Tabii aramızda iki tane de guvernörüm var. Birisi sevgili Ömer Buran ve sevgili Sait. Siz Rotaryen dostlarım, hepinizle bu akşam bu Atatürk'ü anma gecemizde beraber olduğum için çok mutluyum. Tekrar biraz geç kaldığım için özür diliyorum ama hakikaten aklım sizdeydi. Olabildiğince erken yetişmeye çalıştım. Şimdi sevgili dostlarım, bu Atatürk'ü anma günleri hakikaten bizim için çok özel günler. Bunu 10 Kasım diye yapıyoruz ama 10 Kasım olması önemli değil. Yılın 365 günü bizim Atatürk'ü yüreğimizde hissettiğimiz günler. Gerçekten kendimizi bildik bileli, ben şahsen kendimi bildim bileli Atatürk'le ilgili pek çok şeyi duyuyorum, görüyorum, okuyoruz, dinliyoruz. Ama nasıl müstesna bir insan ki bu sevgili atamız her dinlediğimizde, her kendisiyle ilgili bir şey duyduğumuzda bir başka üstün, olağanüstü bir yönünü keşfediyoruz. Ve bizim için, Türk milleti için ne büyük bir gurur ki bizim böyle bir atamız var, böyle bir cumhuriyetimizin kurucusu var. Yine şunu çok gururla söylüyorum. Biz yaşadıkça, var oldukça onun bize bıraktığı mirası, bu miras başta Cumhuriyetimiz, peşinden devrimleri ve özellikle ilkelerini koruyacağız ve sürdüreceğiz. Aslında bu bize bırakılan miras bir emanet. Geleceğin bize bıraktığı bir emanet. Biz bu emaneti en iyi şekilde koruyarak, kollayarak bizden sonraki nesillere yine bir emanet olarak devretmek durumundayız. Bunu yaparken de biz Rotaryenlere, sevgili dostlarım, özellikle Rotary aileme hitap ederek konuşmak istiyorum. Biz Rotaryenlere çok önemli, çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Bunu en iyi şekilde korumak, kollama görevinde biz bayraktarlık yapmak, liderlik yapmak durumundayız.
Hepimiz geçmişte bunu yaptık. Bundan sonra da bunu yapmaya, en iyi şekilde yapmaya devam edeceğiz. Evet, ben bu ilerlemiş saatte sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Başta sevgili rektörüme bize bu salonu her seferinde tahsis ettiği için, koşulsuz verdiği için ve her toplantımızda aramıza katılıp bizi onurlandığı için çok teşekkür ederim sevgili hocam. Sevgili Ortaköy Kulüp Başkanıma, kulüp üyelerine çok teşekkür ediyorum. Yine büyük bir özveriyle, fedakarlıkla bu toplantıyı her yıl organize ediyorlar. Geleneksel hale getirdiler. Bu dönemde sevgili başkanım Meleğin kişiliğinde, şahsında bütün Ortaköy Rotary ailesine, üyelerine, eşlerine çok teşekkür ediyorum. Siz sevgili dostlarım, Rotaryen dostlarım ve misafirlerimiz, gerçekten katıldınız, bizi çok mutlu ettiniz. Bugün büyük bir kalabalıkla buradasınız. Yine size sonsuz şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii asıl teşekkürlerim bizi onurlandırdıkları için, bu güzel konuşmalarla bizi yönlendirdikleri için, bize bu akşam aramıza katılarak destek verdiği için sevgili sayın dostlarıma, misafirlerime ve de başta sevgili Kemal Hulusi abime. Evet sevgili dostlarım, hepinize tekrar katıldığınız için teşekkür eder. İyi akşamlar diler, sevgilerimi, saygılarımı sunarım.